Cibilliyetsiz.
Kaldırın şunu artık.
Bakmayın şu meymenet size. Sabah sabah işiniz rast gitmez oğlum.
Günaydın Halil. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Haber olmuş şerefsiz.
Hadi oturun yiyelim de ilaç içeceğim. Başım çatlıyor. Gözüme damla uyku girmedi. Sabahı sabah ettim.
Hangimiz uyuduk ki? Hadi çocuğum, hadi başlayın.
Almanya'da beraber çektirdik bu resmi. Evlenme cüzdanı için. Oradan alıp koymuşlar. Bıyıksızını da yapmışlar ki keserse tanınsın diye.
İyi olmuş gazeteye çıktı. Hiç olmazsa rahat rahat gezemez ortalıkta.
Mendebur.
Akşam birini daha öldürmüş.
Ya.
Komiser Ömer aradı. O söyledi. Bu sabah erken saatte kum deposunda bir erkek cesedi bulunmuş. Bunun silahından çıkan kurşunlarla vurulmuş. Her geçen gün daha tehlikeli bir hale geliyor. Menekşe.
Bırak kızım bırak, ben koyarım.
Tamam, tamam iyiyim ben.
Alabilir miyim şunu? Çöpe atıp geleyim.
Ver şunları hadi biraz.
Hadi be kardeşim, yıllandın içeride. Hele şükür.
Halil, oğlum işe gitmeyecek misin sen?
Kadir'i bekliyorum. Beraber çıkacağız nineciğim.
Hazırım. Hadi.
Sen nereye oğlum?
Bir yere vuracağım ben. Sonra da inşaata gideceğim.
Baban da gidiyor. Yalnız kalacağız biz.
2 günlük iş kaldı inşaatta. Gitmezsem olmaz.
Bırak anne gitsin. Bekletmesin insanları.
Menekşe, sakın dışarı çıkayım deme.
Çıkmam, merak etme.
Bırakır mıyım oğlum? Şaşırdın mı sen?
Ne bileyim.
Bugün dükkan işini halledecektik sözde.
Ben bankayla görüşüp kredi işini biraz erteleteceğim Menekşe. Şu mesele önce bir hallolsun. Söz veriyorum sana, rahat rahat açacaksın pastaneni.
Hadi gidiyoruz mu?
Tamam. Sizi de dükkana bırakalım.
Yok, ben yürüyeceğim biraz.
Abi selam söyle.
Dükkana da niye gidiyorsam işte.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle oğlum. Allah işinizi rast getirsin.
Teşekkürler. Menekşe, dediklerimi unutma.
Hı hı, unutmam. Hadi git.
Bak.